iki bin yirmi üç Kurban Bayramı ne zaman? iki bin yirmi üç Kurban Bayramı tatili kaç gün? iki bin yirmi üç yılının dini günleri belli oldu. iki bin yirmi üçte Kurban Bayramı'nın birinci günü yirmi sekiz Haziran Çarşamba gününe denk geliyor. Hicri takvime göre belirlenen dini günler her sene miladi takvime göre on bir gün önce kutlanıyor. yirmi yedi Haziran günü başlayan Kurban Bayramı bir Temmuz günü son bulacak. Buna göre Kurban Bayramı arifesi yirmi yedi Haziran Salı, Kurban Bayramı birinci gün yirmi sekiz Haziran Çarşamba, Kurban Bayramı ikinci gün yirmi dokuz Haziran Perşembe, Kurban Bayramı üçüncü gün otuz Haziran Cuma, Kurban Bayramı dördüncü gün bir Temmuz Cumartesi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz mutlu oluruz. Hayırlı günler dileriz.